Herkese merhabalar güzel insanlar. Artık yepyeni bir ayda birlikteyiz. Ben Alper Forza. 1 Ekim Salı iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Ekran başlığını görüyorsunuz. Gelirse Ekim'e, gelmezse <laughs> Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. <laughs> Bugün program çok güzel. Bu yoğun programın ben tadını çıkartmanızı şimdiden öneriyorum. Bugün mutlaka kombinlerinizi yapın. Yani geceden itibaren ya da yarın itibaren elinize telefonunuzu, programınızı, bilgisayarınızı artık ne varsa nasıl bakıyorsanız mutlaka inceleyin ve kuponunuzu mutlaka bugünden hazırlayın. Ben de sizler için yardımcı olması babında 3 tane tahmin seçtim. Ve bu 3 tane tahminin de geleceğine inanıyorum. Gelmezse de Ekim'e kadar arkadaşlar. Bunu açık ve net söyleyeyim. O yüzden başta da <laughs> böyle atmak istedim. Abi sinirlerim bozuluyor. Yani şimdi mesela dün 3'te 2 yaptık yine. 2 tahminim kazandı. Bir tanesi gelmedi. Southampton tarih boyunca yenilmemiş deplasmanda yani. Yenilmemiş. Özellikle ilk yarıları kaybetmemiş. Geldi o gün tarihi bozdular adamlar. Yani böyle bir mücadeleden çıkıyoruz. Böyle bir tahmin savaşı veriyoruz açıkçası. İnsanın sinirleri bozuluyor. O yüzden böyle başlığı da net attım yani. Yani beyefendiler, değerli hanımefendiler biraz ayıp ediyorsak da kusura bakmayın, olur mu? Ne yapayım abi, iddaa bu yani. Hani bu işin tadı da burada. Birazcık da söveceksin. Şimdi siz benim tahminlerimi oynuyorsunuz, güveniyorsunuz. Eyvallah, başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var. Ya elbette bazı tahminlerim gelmeyince bana sövdüğünüzü biliyorum. Nereden biliyorum? Kulağım çınlanıyor arkadaşlar. <laughs> Bugün kulağım çok çınladı. Anlatabiliyor muyum? Haklısınız yani. Ne diyeyim ki? Ama kimse bu oyunu kaybetmek için oynamıyor. Ama en azından samimiyetimden şüphe duymuyorsunuz. O yüzden buna inanın kafi. Hadi o halde tahminlere geçelim. Şansınız bol olsun. İnşallah bütün oynadığınız tahminler gelir. Yani paranın dibine vurursunuz inşallah. Tamam mı? Seviyorum sizi. Tahminler değil. Evet, bugün tahminlerimin hepsi Şampiyonlar Ligi'nde olacak. Slovan Bratislava ile Manchester City karşılaşıyorlar. Tabii ki çok farklı iki sikletin birbiriyle karşılaşması. Taraf oynasan zaten iddaa oran bile açmamış. Yani City'nin galibiyetini o kadar sağlam ve garanti görüyorlar. Şimdi gol bahisi alsan yani 4.5'tan 5.5'tan aşağı barem yok. Bakıyorsun ya ben ne oynayabilirim? Korner desen skor avantajından sonra acaba takımlar ileri gider mi, baskı yapar mı? Fakat Bu tür kolay görünen maçlarda genelde sert bir oyun oluyor arkadaşlar. Özellikle skor dezavantajı olabildiğince gecikirse ben bu maçla alakalı kartların erkenden çıkacağını düşünüyorum. Zaten bu maçta beklenen kart 4. Bunda hem sarı kart hem de kırmızı kart geçerlidir. İddaa şöyle güzel bir barem açmış. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim 2,5 kart üstü. Sarı da ve kırmızı da geçerlidir arkadaşlar. Unutmayın. Oranda 1.50 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi yeni Şampiyonlar Ligi'nden devam ediyoruz. Barcelona ile Young Boys karşılaşıyorlar. Şimdi Barcelona ile alakalı fikirlerimi beni hani ilk zamandan beri takip edenlerin herkes bilir. Alper Hoca Barcelona'yı aldıysa kesin üst oynamıştır. Fakat <laughs> ya iddaa bugün 2,5 gol üstü bir oran açmış arkadaşlar. Güldüm güldüm yerlere yattım. 1.10 nedir? Allah belanızı vermesin ya. Ya sizi arkadaşlar 2,5 üstte 1.10 açmışlar ya. Bir daha bakayım, bir dakika programı açacağım. Merak ettim hakikaten. Şöyle size küçük bir es vereceğim. 1.16, evet şu an itibariyle 1.16 2,5 üstü ürün oran açmışlar. Yani hakikaten ayıp denen bir şey var. Eyvallah, Barcelona'nın tabii ki 2,5 üstü büyük ihtimal olacak. Fakat insanları biraz teşvik edin abi. Oynasınlar, biraz para kazansınlar ya. Bu kadar cimri olmayın ya. Şimdi abicim ben yani bir gol riskine neden girmek zorunda kalıyorum bu şey için yani? Saçma değil mi? Barça'yı görünce evet üst oynuyoruz. Bakın 2,5 gol üstü beklentisi %80. Ben 3,5 gol üstünü de bakın Barcelona Young Boys'un altına bakın. Oraya bir ekran görüntüsü attım. 3,5 gol üstü bitme ihtimali de %55. Yani şimdi sen 1.50 oranı arkadaşlar %55 ihtimali satın alıyorsun. Yani bunun farkında olun. 2,5 üstü garanti. Bununla alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Ama ne yapayım abi oran? Şimdi ben sana 1.10 oran versem ya Alper Hoca yani ben sana sövmez miyim demez misin yani? Yani ayıp denen bir şey var. O yüzden bu maçla alakalı tahminim 3,5 gol üstü. O da mecburiyetten yani. Oranda 1.50 değerlendirenlere hayırlı olsun. Utandırmayın bizi. Barça, Young Boys Allah'ınızı seversiniz. Yazık günah bu insanlara. Para kazansınlar. Hadi görüşürüz. Diğer tahmindeyiz. Evet, şimdi Arsenal ve Paris Saint-Germain karşılaşıyorlar. İddaa bu maçla alakalı güzel oranlar açmış yani. Golde, tarafta, üstte var da fakat zor maç. Zor maç. Çok yani herkesi şaşırtan Bir skorda görebiliriz. Her şey olabilir. Ama bu tür karşılaşmalarda, kaliteli ayakların olduğu karşılaşmalarda korner oynama genel olarak çok mantıklı. Bakın ekranda görüyorsunuz bu maçla alakalı beklenti 11.33 korner. Yani yaklaşık 11 ya da 12 korner çıkar. İddiada yani bu maçın korneri ile alakalı güzel bir oran da açmış. Beni tatmin ediyor açıkçası. 1.45 işte fena değil. O yüzden bu maçla alakalı tahminim kornerden yana olacak arkadaşlar. Tahminim evet bu yönde. Oranda 1.45 değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok sağ olun. Videoyu her zamanki gibi son ana kadar izlediniz. Tahminlerin her biri birbirinden güzel ve kaliteli, akla yatkın. İnşallah 3 tahminin de geleceğine inancımı koruyorum. Bugün oynadığınız tüm kuponlar, tahminlerin hepsinin gelmesi dileğiyle. Umarım para kazanırsınız, mutlu olursunuz. İhtiyacınız olduğunu biliyorum. Biraz zor zamanlardan da geçiyor insanlar. O yüzden yani böyle <clears throat> iddaa, şans oyunu gibi şeyleri dinliyorsunuz. Hepinizin farkındayım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Yani ben de buradan sizden açıktan YouTube'dan tahminlerimi vererek bir katkım olmasını çok çok istiyorum. Yani gelir gelmez önemli değil de demek de istemiyorum. Yani gelmesini çok istiyorum yani. Kazanmanızı çok istiyorum. Kimse bu yani lanet oyunu kaybetmek için oynamaz. Anlatabiliyor muyum? Yani ben de senin gibi, ben de kuponumu kombinemi yapıyorum. Yatınca ben senden milyon kat daha çok üzülüyorum açık söyleyeyim. Yani sen bir kuponla üzülüyorsun ama benim kuponumu oynayan yüzlerce binlerce insan var. Ben daha çok üzülüyorum. Yazık günah yani. O yüzden kazanmakla alakalı aynı taraftayız. Mutlu olmanızı istiyorum. İyi olmanızı istiyorum. Şimdi ben Şampiyonlar Ligi'ne yani bugün çok çok iddialı bir şekilde giriş yapacağım arkadaşlar. Hem Diamond'da hem de VIP'te yani bayağı sağlam kuponlar yapacağım. Hem iki kuponum olacak, iki kasa kuponum olacak. Bir tane ideal kupon yapacağım çarpı 25 oranlı ve bir de bomba oranlı bir kombine yapacağım. Bu bomba oran 100 oran da verebilir, 500 oran da verebilir, bilmiyorum ama çok ciddi yani yarın Şampiyonlar Ligi'nde yükleneceğim. Acısını çıkartacağız. Dün grupta benim 8 tahminim kazandı. Gelmeyen tahminlerim de var haliyle ama yine de 8 tahmin, özellikle Beşiktaş maçıyla alakalı çok ciddi anlamda bereketli geçti. Oradan iyi bir para kazandık. Fakat Şampiyonlar Ligi başka bir arena arkadaşlar. Burada yani ben özellikle gollerden parayı kaldıracağımızı düşünüyorum. Benim canlı performansım çok iyidir bu arada. %90 üstü gibi formda olduğum dönemlerde çok ciddi bir başarı yüzdem oluyor. Yani formda olmadığım zamanlarda da bu %70, %80 arası gidip geliyor. Fakat tahminlerim hakikaten canlıda baya baya iyidir. Beni takip edenler bilirler. O yüzden Mutlaka ama mutlaka eğer imkanınız varsa gruplarıma katılın. Nasıl katılacağını da orada açıklamada yazıyor. Linklerden bana ulaşın. Twitter'dan ya da Telegram'dan. Tamam mı? Bana mesaj atın. Mesaj attıktan sonra bilgi alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Seve seve yardımcı olurum. Zaten de uygun bir gruptur yani. Öyle paşalar gibi şey yapmanıza gerekiyor. Kendinizi ne bileyim bu havalarda egolu, işte kimsenin kolay kolay giremeyeceği bir grup olarak düşünmeyin yani. Herkes gelebilir, takılabilir. Yeter ki girip bilgi alın ve bu grubun da bir parçası olun. Kombini mutlaka yapıyorsunuz, unutmayın. O önemli. Onun dışında şimdi siz de biliyorsunuz yani biraz son zamanlarda sağlık problemi yaşıyorum. Konsantre olmakta da zorlanıyorum. Fakat ben bunu aştığımı düşünüyorum. İnşallah çok çok daha iyi de olacağız. Şimdi yarın Şampiyonlar Ligi olur da hani Forza'nın kuralına denk gelirseniz, Forza'nın kuralı neydi arkadaşlar? Bununla alakalı da bir video çekerim. İlk 20 dakika içinde ilk yarıda 2 gol çıkmışsa 3. golü ilk yarıda kovalayın. 2,5 gol üstünü ilk yarıdan kovalayabilirsiniz. Bu da Forza'nın kuralıdır. Bu dünyadaki hemen hemen birçok lig için geçerli. Güney Amerika liglerinde kullanmayın. Golü az olan liglerde kullanmayın. Yani Yunanistan'da kullanmayın. Fakat genel olarak bu kuralı birçok ligde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında sanırım YouTube'da 498 aboneye ulaşmışım. Sağ olun. Neredeyse 500 abone olmak zorundayım. Yani olacağım inşallah. 1000 abone olunca da canlı yayınlara başlayacağım. Kameradan da beni göreceksiniz. Ne kadar çok abone olursunuz, ne kadar çok beğenirsiniz, ne kadar çok yorum yaparsanız kanalım o kadar çok hızlı büyür. Hızlı büyürse de canlıda çok daha farklı işler yaparız. Buna şüpheniz olmasın. O yüzden ben sizin desteğinize ihtiyaç duyuyorum. Yani emek veriyorsam siz de bunun karşılığında bir yorum atarsın, bir beğenirsin, bir abone olursun. Benim için kafidir. Zaten o hayatındaki en değerli şey, zamanını bana ayırıyorsun. Sen çok güzel bir insansın. O yüzden çok çok teşekkür ederim size. Yani içinizde pırıl pırıl insanlar var beni takip eden. Yani öğrencisi, genci, yaşlısı, kaliteli insanlar, değerli hanımefendiler. Her birinizin farkındayım. Verdiğiniz değeri, kıymetini çok çok iyi biliyorum. Her bir sözünüz benim için çok çok değerli. Bir yola çıktık, beraber devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Yani ben bir de organik büyüme taraftarıyım. Yani çok fazla böyle reklam yapmadan insanlar beni yani görsünler, keşfetsinler. Yani bir bot satın alma, insanlar yani işte öyle bir şey bende yok yani. Anlatabiliyor muyum? Organik büyüsün. İçimizde aile şeklinde büyüyelim. Zaten benim kalitemden şüphe duymayın. Formda olduğum zaman da anasını ağlatıyoruz yani tahminlerde. Hiç affetmiyoruz.
O günleri de inşallah tekrardan yaşayacağız. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Lütfen videomu beğenin olun, olur mu? Hakikaten bir beğeni atın yani. Benim için hem moral olur hem de yarın yeniden Şampiyonlar Ligi devam edecek. Onlar için de yeniden güzel bir kombini yapmama vesile olur. Yorum yapanlar da yani cansınız, eyvallah. İki yorum yapıyorsunuz, ben okuyorum, karşılık veriyorum size. Hiçbir şekilde karşılıksız da bırakmıyorum. Onu da yaparsanız çok çok sevinirim. Tekrar ediyorum, sizi gruplarıma bekliyorum. Hiç çekinme, gel bilgini al, kafana yatarsa aramıza katıl ve tadını çıkar tahminleri. Sizi seviyorum. Sizi gerçekten çok seviyorum. Siz beni ne kadar çok seviyorsunuz bilmiyorum ama iyi olun. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah emanetsiniz. Ben Alper Forza.